Ah, yeni bir gün daha. Şöyle birazcık televizyon izleyelim. M.Ç.U bebek daha uyanmadı da her neyse. Aa, bu televizyon teknoloji diye açılıyormuş. Vay. Haberleri izleyelim. M.Ç.U bebek şu anda uyuyor. Hadi bakalım. O birazdan uyanır. Bugün o arkadaşlarıyla takılacaktı. Evet, hadi bakalım. Ben de jrugur 9'a takılırım. İyi. Tamam, kapatalım. Yeter bu kadar. Şu aralar jrugur 9 beni çok çok aramaya başladı telefonundan arkadaşlar ya. Evet ya, takılmasam mı acaba jrugur 9'a? Sürekli beni arıyor. 7/24 beni arıyor ya insan. Ya darlıyor resmen beni arkadaşlar. Bu ne ya? Bir bakalım. Umarım beni aramaz. Bir telefonumla takılayım. Hadi bakalım. Alo dostum, ne yapıyorsun? İyiyim. Senden ne haber M.Ç.U? Ay, jrugur 9. Kendi ismimi söylüyormuşum. <laughs> jrugur 9. Aa, dostum ne safsın ya. Aa. Ya kusura bakma öf. Neyse kapatıyorum. Dostum sen neden bu kadar çok umursamıyorsun? Ya işim var, hadi görüşürüz. Of, sürekli arıyor. Aha. Bence artık onu umursamamam gerek. Hatta herkes umursamamam gerek bu şehirdeki, bu topluluktaki. Evet, hadi bakalım. Gelen geçen hiç umurumda bile olmamalı. Aman bana ne deyip geçeceğim yani. İster her şey yapsın da gene umurumda değil. Kilidi açtım da kapı açılmadı. Aç diyelim. Hadi bakalım. O birazcık takılmaya gidelim. Birazcık kahveciye gidelim mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Kilitleyelim. Haydi bakalım. jrugur 9 da umursamayacağım bundan sonra. Böyle abi çok zorluyorlar beni. Çok darlıyorlar. Sürekli aramasın. Uçak moduna alacağım telefonumu. Vallahi billahi bu ne ya? Sürekli arıyor. Hadi bakalım. Birazcık kahveciye mi gitsem? Kahveci neredeydi ki ben? Yani böyle burayı çok bilmiyorum ki Life Together'ı. Neyse. Haydi bakalım. Bir de şehir de büyük arkadaşlar. Aa, merhaba M.Ç.U, nasılsın? Aman bana ne ya. Öf, ne yaparsan yap. Aa, neden gidiyorsun ki? Boş ver, ben kahveciye gidiyorum. Öf, umursamayacağım kimseyi. Bu niye böyle yaptı ki şimdi? Of, bir salın beni be. Neyse hadi bakalım, şöyle şuraya geldim. Haydi bakalım. Girelim kahveciye.
Ne tür kahve istersiniz bayım? Bitterli mi, çikolatalı mı yoksa çilekli mi kahve istersiniz? Öyle bir kahve mi var? Daha, ben daha yeni geldim buraya, ne bileyim.
<laughs> Ya sana ne benim ne istedim kahveden? Sana ne kardeşim? Ama beyefendi sormadan size ne vereceğinizi yani sormadan siz iste, aman bir şey de söylemiyorum. Tamam hadi normal orijinal olsun. Tamamdır, hemen getiriyorum. Ah, milleti umursamayacağım böyle he. Oh şöyle. Haydi bakalım. Ha böyle de yapayım. Yalnız beyefendi öyle yapmamalısınız. Çünkü her yeri pisletiyoruz ve müşteriler bunu görünce hiç hoşlanmıyor. Bana ne ya? Öf, istediğimi yaparım. Aa, bir daha da buraya gelme. He? Öf, sanki kahvene kaldık. Neyse. Haydi bakalım şöyle şuralarda birazcık kıyafet bakalım bence. Değil mi? Haydi bakalım arkadaşlar. Nasılmış bu kıyafetler? Aman hiç de güzel değil. Neyse şöyle bir şurada duralım bakalım. Haydi bakalım. Şurada oturulacak bir yer yok mu ya arkadaşlar? Luna Park'a gideyim evet. Ya da Luna Park'a birazdan giderim ben ya. Birazcık dinleneyim arkadaşlar. Şurada oturalım. Oturacak bir yer de yok. Parkta bari kaydıraktan falan kayayım, ne yapayım. Oh, oh. Hiç de eğlenceli değil. Çok sıkıcı. Yani ben çocuk muyum? M.Ç.U hiç de çocuk değil arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir gidelim şurada. Birazcık dinlenelim. Oturacak yer yok. Buraya bari çimliğe oturayım arkadaşlar. Çime oturayım. Ne yapayım? Öf. Birazcık burada bekleyelim yani. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bakalım bir telefonuma bir bakayım arkadaşlar. Haydi bakalım ana sayfada neler var. Bu ne abi? Jrugur 9 ne alaka? Neyse. Öf. Şöyle bir birazcık nefes alayım değil mi arkadaşlar? Oh, çok güzel arkadaşlar hava ya bugün. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Birazcık daha nefes alalım. Bence bu kadar nefes almak yeterli. Şuraya gidelim arkadaşlar. Kafeciye falan gitmeyeceğim zaten oraya. Bir daha gelme demişlerdi bana. Dansa mı gelsem? Yok. Birazdan giderim. Şurada bir şey yapayım. Tamam. Burada bir aynadan kendime bakacağım. Oturamıyorum ki. Heh, Allah'a şükür oturdum. Oh, şöyle kendim çok güzelim. Ben hariç herkes güzel. Jrugur 9 neymiş? Arkadaşlıktan silesim var hatta onu. Neyse. Yani bunu Jrugur 9 duymasın. Yine de kıyamıyorum çocuğa. Neyse. Yani arkadaşıma yine de kıyamıyorum. Hadi bakalım. Böyle birazcık daha aynadan kendime bakayım. Ah ne güzel.
Dostum ne yapıyorsun burada? Ay gene mi bu geldi ya? Dostum sen neden bana cevap vermedin bugün? Kanka meşguldüm de yapacak bir şey yok yani. Ama sen de beni çok arıyorsun. Öf, bir rahat bırak beni be. Dostum senin neyin var böyle? Ha? Hiçbir şeyim yok. Dans etmeye gideceğim. Haydi bakalım kulübe katılıyorum. Dans kulübüne. Ne güzel ya bura. Yuppi. Haydi bakalım dansları da açalım. Şöyle. Şöyle neyi açsak? Haydi bakalım. Şöyle ya. Haydi bakalım. Yaptık. Dans ediyoruz arkadaşlar. Evet, bu tam uygun dans arkadaşlar. Hadi bakalım. Uhu, çok eğlenceli arkadaşlar. Umarım jrugur 9 gelmez. Çok darlıyor beni. Haydi bakalım. Dostum. Hayır, bu geldi arkadaşlar. Dostum ne yapıyorsun? Neden zıplıyorsun? Dans ediyoruz herhalde. Öf. Allah Allah. Uhu arkadaşlar. Hadi bakalım böyle dans edelim. Neyse ben de bari dans edeyim. Ne yapayım? Hadi bakalım telefonuma bakayım nasıl danslar etsem böyle araştırayım. Hadi bakalım. Şöyle şu dansı ayarlayacağım. Bak bana bak. Oha ne yapıyorsun jrugur 9 ya. Üf. Ben seni ne yapayım? Neyse ben de ben de ondan yapabiliyorum. Hadi bakalım. Uçalım. Uhu. Havadayız. Ne güzel ya. Heh. Şöyle yapalım. Dostum ne güzel dans ediyoruz değil mi? He, çok güzel dans ediyoruz aynen. Haydi bakalım. Ben bundan birazcık uzaklaşayım ya. Şurada dans edeceğim. Ya abi. Uhu. Sen bana bir rahat vermeyecek misin acaba? Ya dostum ne yapayım, çok eğlenceli. Hem seninle arkadaş değil miyiz kanka? Of, çok arıyorsun. O yüzden ben de artık sıkıldım aramandan. Neyse artık insanları umursamamak kötü bir şeymiş. Bunu da öğrenmiş oldum. jrugur 9, neden seninle küsüştüğümü söyleyeyim. Aslında küsüşmedim de umursamadığımı söyleyeyim. Çünkü sürekli beni arıyorsun ve çok darladığın için artık ne yapacağımı bilemedim ve kimseyi umursamıyorum artık. Özür dilerim M.Ç.U. Ben de artık seni çok aramam, merak etme. Tamam o zaman. Arada sırada ara yani, çok fazla arama. Tamamdır. Barıştık mı kanka? Barıştık. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım şunu yapalım.
Bunu yapalım. Danslar ne güzel böyle. Heh. Şunu yapalım. Haydi bakalım. Bunu da dansına bakalım. Bak hareketlere bak, hareketlere. Meçhu'ya bakın, Meçhu'ya. Ne güzel arkadaşlar Meçhu'nun pozları. <laughs> Haydi bakalım. Böyle durduk. Hadi bakalım. Basket atışı yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım. Haydi bakalım, bunu da yapıyoruz. Tek ayak üstünde durduk. Hadi bakalım. Oo, jrugur 9'a bakın arkadaşlar. Hadi bakalım biz de değiştirelim. Hadi bakalım. Biz de bundan yapıyoruz herhalde. Evet, çok güzel danslarımız. Hadi bakalım. Ben sıkıldım jrugur 9. Ben de sıkıldım kanka. Haydi bakalım dolaşmaya gidelim. Haydi bakalım. Hadi gidelim. Geldik. Tamamdır. Haydi bakalım. Ben de geliyorum. Yazıp. Ya duvarın içine gireceksin neredeyse. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar. Burada da videoyu sonlandıralım böylelikle. Haydi bakalım. Size en iyisi sağdan soldan çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar önemsemeyin. Önemseme yapmayın. Herkesi küçümsemeyin arkadaşlar. Küçümsemek ya da önemsememek çok kötü bir şey arkadaşlar. Selamlaşın, dost kurun arkadaşlar. İşte sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayı unutmayın. Harika M.Ç.U.